Herkese selam. Merkez Bankamız beklenen faiz kararını açıkladı. Beklenti altı bir faiz açıkladı. Bankacılık hisseleri satış yedi. Ancak endekste bir bozulma olmadı. Endeks rekor kıra kıra yoluna devam ediyor. iki bin yirmi altı ikinci çeyrekten iki bin yirmi sekiz seçimlerine kadar borsada pozitif bir dönem beklediğimi ifade etmiştim. Beklenti devam ediyor. Çünkü artık Merkez Bankası her faiz indirdiğinde faizde parası olan vatandaşlar oradaki paralarını alıp borsaya kanalize edeceklerdir. Özellikle iki bin yirmi altı ikinci yarısından itibaren biz bunu daha iyi hissetmeye başlayacağız. Bugün ne anlatacağız? Bugün hasreten anlatacağımız iki hisse senedi var. Bunlardan bir tanesi çanak kulp formasyonu oluşturuyor ve o hisse formasyon tamamlanırsa yirmi dört T L olur mu diye soracağız. Oluruna olmazına bakacağız. Diğer hisse senedi ise benim take off süreci dediğim, e, bir süreç yaşıyor. Bu da uçakların pistten havalanırken ayaklarını kestikleri, tekerlerini aldıkları bir durum vardır. Yavaş yavaş yükseldikleri, daha sonra daha çok yükselirler. Bu durum işte yavaş yavaş yükselen bir hisse senedi, kopuş başlamamış ama bir süre sonra bu süreç devam ederse kopuş başlayabilecek başka bir hisse senedi. Tabii ki bunların takasının pozitif olduğunu söylemeye gerek yok. Katıldaki arkadaşlarım bilir. Takası pozitif olmayan hiçbir hisse senedini anlatmam. Çünkü borsada alıcısı olan hisseler yükseliyor. Her gün takası pozitif hisseler listesinde şurada e, üç dört hissenin tavan olduğunun canlı şahididir katıldaki arkadaşlarım. Bu sebeple alıcısı olan, güçlü alıcısı olan hisseleri incelemeye devam edeceğiz. Bu hisselerin de takasları pozitif. Şimdi bu hisse senetlerinden birincisini inceleyeceğiz. Önce grafik incelemesini yapacağız. Hissenin grafik incelemesini devrimizin silahı yapay zeka ile yapacağız. Yapay zekanın nirvanası InvestingPRO ile yapacağız. Özerden Plastik bu hissemiz çanak kulp formasyonu oluşturuyor. Yapay zeka bütün indikatörlerde, bütün osilatörlerde ve bütün zaman dilimlerinde bir iki dakika içerisinde muhteşem bir rapor, teknik rapor önümüze koyuyor. Şurada grafiği analiz et diyorsunuz. Hisseyi buraya hangi hisseyi yazarsanız bir iki dakika içerisinde sizin önünüze bir rapor koyuyor ve bir senaryo da çiziyor. Yapay zekanın çizmiş olduğu yükseliş senaryosuna göre on bir virgül elliden giriş yapılıyor. Hisse on bir seksen beş kapanış yaptı. Yani burada Bir e, düzeltme, hafif bir düzeltmeden sonra giriş yapılıyor. E, gerilemeden sonra giriş yapılıyor. Stop seviyesi on bir lira yetmiş iki kuruş. Hedef fiyat on yedi lira otuz sekiz, on dokuz otuz sekiz ve güvenilirliği yüksek bir senaryodur bu. Aktif yatırımcıları için yapay zekanın e, su ortaya koyduğu bir senaryo. Bu videonun açıklamalar, yorumlar bölümündeki linkten ilerlerseniz InvestingPro'nun mevcut bir büyük indirimi var. Bu ay sonunda bitecek. Buna ek yüzde on beşlik ekstra indirimden de faydalanabiliyorsunuz. Varın A I bölümüne herhangi bir hisseyi yazın. Hisseyle ilgili bütün bilgileri size veriyor yapay zeka. E, Varın A I e, borsaya has bir yapay zekadır. Birçok yapay zekalar var biliyorsunuz. Borsaya özel olan Varın A I'nin yapay zekası. Burada InvestingPRO bölümünden giriş yaparsanız her ay yapay zeka seçim yapıyor. BİST yüz içerisinde iki tane liste halinde. Ayrıca on bir ülkeden de seçim yapıyor. Onun dışında da bir dünya özelliği var. Videoyu uzatmamak için anlatmıyorum. Söylediğim gibi bu videonun açıklamalar, yorumlar bölümündeki linkinden ilerlerseniz ay sonu bitecek büyük indirimine ek yüzde on beşlik indirimden faydalanabilirsiniz. Bugün incelemesini yapacağımız hisse senedi Özerden Plastik olduğunu söylemiştik. Öz, Özerden e, Plastik hissesini inceleyelim. Hisse incelediğimizde şu şekilde söylediğim gibi bir çanak kulp formasyonu görüyoruz. Şu çanak arkadaşlar şu anda çanağın kulpunu yapmaya çalışıyor. Bu formasyona göre hisse sekiz lira, çanağın boyu on altı lira. Dolayısıyla bu on altının üzerine sekiz koyarsak yirmi dört lira o olabilir mi diye soruyoruz. Neye göre? Buradaki çanak ve kulp formasyonuna göre. Hissenin detaylarına baktığımız zaman yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üstünde oluyor. Teknik olarak pozitiftir. R S I elli günlüğün üzerinde, teknik anlamda pozitif bir hisse senedi. Öte yandan hissenin e, arkadaşlar takasına baktığımız zaman zaten söylemiştim. Takası pozitif olmayan hiçbir hisse mevzu bahis olamaz. Burada yüzde elli birini Yapı Kredi'nin aldığını görüyoruz. Büyük bir alıcı var. Hep Yapı Kredi alıyor. En büyük satıcı kim? En büyük satıcı K'ye, küçük yatırımcı. yüzde otuz yedisini ise küçük yatırımcının sattığı bir hisse senedidir. Şurada senet takası da bakalım. Yapı Kredi'yi de burada listede üçüncü sırada görüyoruz. Yani bu ilk beş içerisinde patronların olduğu düşünülür. E, dolayısıyla bu alım da buradan gel-, gelirse işte acaba patron mu hisse alıyor şeklinde yorumlanıyor. Alır, onun alıp almadığını tabii ki kapı açıklama yapmadan Bilemeyiz. Hisse senedinin e, detaylarını incelemeye devam edelim. Bir defa mevcut bütün yasaklar uygulanmış. Brüt takas, emir paketi, kredili işlem, açığa satış, bütün yasaklar var. Yani bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Hisse senedinin e, takasına şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bireysel yatırımcının şöyle yataylık görünüyor. Kurumsal yatırımcıya bakalım. Kurumsal yatırımcıda da yataylık görünüyor. Orta vade için ama haftalık bazda biraz önce gördüğünüz pozitif bir takası var. Burada fon pozisyonlarına baktığımız zaman bir tane fonun bu hisse senedinde pozisyon aldığını görüyoruz ve bu fonun da pozisyon artırdığını görüyoruz. Ee, hissenin temel açıdan da inceleyeceğiz. Tabii ki bir hisseyi bütün yönleriyle incelememiz gerekiyor. Biz takasçıyız ama bütün açılardan incelememiz gerekiyor. Temel açıdan baktığımızda hissenin zararda olduğunu görüyoruz. Net karı kırk dört milyon e, zarar açıklamış. Son dört çeyrek net nette seksen sekiz milyon zarar açıklamış. Piyasa değeri bir milyar piyasa değerine sahip bir hissedir. Hisseyi bilanço açısından incelediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde Özerden Plastik bilanço açısından yakında bilançolar da gelecek. Onunla ilgili de mutlaka e, bakmamız gerekiyor hisse senetlerine ne gelir ne götürür. Burada hissenin bir defa son bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çeyrektir zarar açıkladığını görüyoruz. Yani bu hisse senedi zarar açıklayan bir hisse senedi. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Nasıl gidiyor? Nasıl iş yapıyorlar? Nasıl para kazanıyorlar? sekiz çeyrektir sen zarar açıklıyorsun. Nasıl ayakta duruyorsun? Burada e, hisse senedi bir defa yedi liradan on beş liraya <laughs> nasıl gitmiş? Bütün bunlar tabii ki soru işareti. Fakat burada bizim için e, dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi takas analiziydi. Yani bu videonun konusu olmasının sebebi takas analiziydi. İkincisi de buradaki formasyon çanak kulp formasyonu idi. Ama negatif taraflarını da tabii ki göstermemiz gerekir. Şimdi geçiyoruz take off sürecine. E, bu hisse D O F R B hissesi arkadaşlar. D O F R B yeni halka arz bir bebek hissemiz. Ben bu hisseden daha önce de bahsettim. Hisse şurada elli üç liradan bir iki yüz on iki liraya gitmiş. Sonra bir düzeltme yapmış, tepki vermiş, düzeltme yapmış. Ondan sonra da işte benim meşhur take off süreci dediğim süreç başlamış. Burada şurayı görüyor musunuz? Şu yükselen grafiği. İşte buna ben take off süreci diyorum arkadaşlar. Uçağın e, tekerlerini yerden kaldırma sürecidir bana göre. Bu bu şekilde devam ederse, bu süreç aynı hat devam ederse bir süre sonra Genelde, genelde hisselerde kopuş gözleniyor yukarı yönlü. Burada hissenin yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üstünde olduğunu görüyoruz. seksen dört lira yetmiş dokuz kuruş bu hisse senedi R S I'nin elli değerinin üzerinde de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla teknik açıdan pozitif bir hisse senedidir. Detaylarına bakacak olursak hissenin detaylarına, burada hisse senedinin bir defa B O F A almış en büyük alıcı, en büyük satıcı kim? Küçük yatırımcı, diğer hissede olduğu gibi, yani haftalık takası pozitif bir hissedir. Zaten takası pozitif olmasaydı bu hisseden bahsetmezdik. Hissenin detaylarına baktığımız zaman burada F K'sını göremiyoruz çünkü çok fazla bilanço açıklamamış. En az dört bilanço gelmesi gerekiyor ki hisseyle ilgili F K oranı ortaya çıksın. Artık bu yeni dönemde bilanço bekleyeceğiz ve gelen bilançoya göre de bu hisse senedinin temel analiz bakımından değerlendirilebilir. Yine de mevcut bilançolara göre hisse senedinin kar açıklayan bir hisse senedi olduğunu görüyoruz ve burada borçluluğunun da fazla olmadığını, büyümesinin ve karlılığının normal seviyede olduğunu görüyoruz. Hissenin fon pozisyonlarına baktığımız zaman birçok fonun bu hisse senedinde pozisyon açtığını, özellikle iş yatırımın iş yatırım fonlarının burada olduğunu ve pozisyon artırdıklarını fonların görüyoruz. E, tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Siz bu videoyla yatırım kararı almayınız. Mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte yatırım kararlarınızı alınız. E, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi de ihmal etmeyiniz. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.